Şimdi bakın, a, teşekkür ediyorum değerli yönetmenimize. Deri enfeksiyonlarında mesela sihir mi var elinde? İnatçı bir sihir var. İşte uçuk şikayetlerinde. Şimdi uçuk şikayetlerinde ne yapacaksınız? Unutturma bana kulak kaşıntısı.
Tamam.
Onu söyleyelim değerli izleyicilerimize. Uçuk, şu kulak çöpleri vardır ya, ucu pamuklu.
Evet. Evet.
Propolis damlatın onun üzerine. Uçuk genelde dudak kenarlarındadır. Onunla ıslatın. Ve on beş damla yarım bardak suya, böyle şu kadarcık senin çay bardağın kadar e, suya on beş damla damlatacak, onu da içeceksiniz.
Hı hı.
Yani on beş gün uygulayın.
Şu kadar.
E, bakın deri enfeksiyonlarında ve kan şekerinde, evet kan şekerinde düşürücüdür.
Su, bu çay.
Yani e, menopoz şikayetlerinde, diş eti iltihaplanmasında, bak diş kökü değil, diş eti iltihaplanmasında, aft şikayetlerinde.
Müthiş.
Evet.
Müthiş.
Şimdi yani propolis, işte arı bunu arı yapıyor. Arının harcı bu. Hani bina yaparken çimento kullanırsın ya Hüseyin.
Evet.
Ha, bu da arının çimentosu, harcı, o şekilde söyleyelim. Bunu polenle falan karıştırmayın yani.
Karıştırmasınlar, evet. O yüzden sordum.
Propolis çok farklı. Bir de bunun işte toplu iğne başı kadar veya en çok mercimek büyüklüğünde e, o şekilde de var ama bunun e, sıvıda çözünmüş olanıdır, makbul olan.
Makbul olan.
Onu söyleyeyim. Sihiriniz mi var? Üstüne üstüne bunu süreceksiniz.
Müthişmiş hocam hakikaten. Ee,
Şimdi bak değerli izleyicilerimiz söyle, kürü has çok aman o kadar etkili ki e, şeyi söyleyelim.
uçuk çok fenadır. Çok. Kulak kaşıntısı.
Eğer ha ya bu kulağını tığla kaşıyan, tığı biliyorsunuz bayanların tığını.
Evet, biliyorum.
Yani o kadar ki kanatıncaya kadar kaşıyorlar. Eğer bu tür bir şikayeti olan varsa bize şey atsın, onun çaresini söyleyelim. Hiç yani bıçak keser gibi keser. Yani özellikle bu bayanlarda çok oluyor. Yani bayanlarda yüzde seksen, erkeklerde yüzde yirmi kulak kaşıntısı. Böyle kaşırlar kanatıncaya kadar. Ve o kadar da tatlı kaşınır ki o.
Oo.
Ama çaresi o kadar basit ki, o kadar basit ki ilgilenen değerli izleyicilerimiz olursa, çünkü zamanım, ben o arada onu söyleyeyim.
Söz, evet şimdi kürü, evet.